Fatih, hoş geldin yayınımıza. Çok sorumuz var. Sen eski bir Merkez Bankası ekonomistisin aynı zamanda. Yaklaşık 4 yıldır Londra'dasın, değil mi?
Evet.
Yani hem dünyayı hem Türkiye'yi çok yakından izliyorsun. Merak ediyoruz, bu perşembe ne dersin? Merkez Bankası nasıl bir sinyal verir?
Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkürler Berfu Hanım. Ben bu perşembe günü Merkez Bankası'nın faizi sabit tutmasını bekliyorum ve ileriye dönük yönlendirmesinde de bir değişiklik beklemiyorum. Metinde enflasyon eğilimine dair göstergelerin Ağustos ayında da düşmeye devam ettiğini ve bu eğilimin önümüzdeki dönemde de devam edeceğini vurgulamasını bekliyorum. Bu açıdan enflasyon görünüme dair yorumları çok değerli olacak. Çünkü biliyorsunuz hem mevsimsellikten arındırılmış çekirdek enflasyon göstergeleri Ağustos ayında yukarı yönlü bir seyir izlemişti. Ancak aylık fiyat gelişmeleri raporunda kendilerinin hesapladığı 6 tane enflasyon eğilimine dair göstergenin aşağı yönlü bir eğilim gösterdiğini gördük. Bu açıdan aslında çok önemli bir PPK toplantısı olmayacak. Sadece son gelişmeleri enflasyon tarafında değerlendirildiği bir toplantı bekliyoruz.
Faiz indirim sinyali verecek mi? Onu merak ediyoruz. Çünkü OVP sonrası biraz faiz indirim beklentileri sanki öne çekildi. Yani eğer faiz indirecekse bu sene onun sinyalini bu toplantıda mı verecek Merkez Bankası?
Bizce bu toplantıda faiz indirim sinyali verilmeyecek. Bizim beklentimiz faiz indirim döngüsünün Kasım ayında başlaması. Çünkü biliyorsunuz Ağustos ayında ve Temmuz ayında özellikle yönetilen yönlendirilen fiyat kaynaklı aylık enflasyonda yüksek rakamlar gördük. Biz Eylül ayında da %2'nin üzerinde bir aylık enflasyon bekliyoruz. O yüzden bu toplantıda biz bir faiz indirime dair sinyal vermeyeceğini bekliyoruz Merkez Bankası.
Yani Kasım'dan önce Ekim toplantısında mı verir o sinyali?
Şöyle, Ekim toplantısında da vermeyecek bizce. Biliyorsunuz enflasyon raporu toplantısı 8 Kasım tarihine ertelendi. Bu önemli bir tarih. Çünkü 4 Kasım'da biz Ekim enflasyonunu görmüş olacağız. Ve biliyorsunuz 5 Kasım'da ABD seçimleri var. Birçok risk faktörü ortadan kalkmış olacak. Ve Ekim enflasyonunda biz yıllık enflasyonun %2'nin altına gerilemesini bekliyoruz. Bu bir anlamda enflasyon beklentilerini de iyileştirecek ve eğilim göstergelerinin de aşağıya geldiğini göreceğiz. Bu da Merkez Bankası'nın faiz indirim sinyalini vermesi için bir fırsat olacaktır bizce.
Yani 8 Kasım'ı bekleyecek Merkez Bankası, sinyali verecek.
Evet.
Kasım toplantısında da faiz indirmeye başlayabilir.
Evet.
Şimdi aslında OVP'yi de soracağım çünkü biraz böyle Merkez Bankası yalnız mı kalıyor enflasyonla mücadelede gibi yorumlar da yapılıyor. Ne dersin?
Aslında orta vadeli ekonomik program bizim açımızdan özellikle kamu maliyesi bakımından önemli bir sinyaller içeriyordu. Biliyorsunuz hem bu yıl için hem gelecek yıl için kamu bütçe açığı tahminleri aşağı yönlü revize edildi. Ve daha önemlisi de bu yılla gelecek yılı karşılaştırdığımızda gayri safi yurt içi hasılanın %2'si kadar harcamalarda bir azalma öngörülüyor.
Yani bu mali konsolidasyonun harcamalar kanalıyla gerçekleşeceği, gelir arttırıcı kalemlerin daha az olacağı bir görünüme işaret ediyor. Bu bakımdan dezenflasyonu destekleyici bir aslında önümüzdeki dönemde kamu maliyesi bekliyoruz. Ancak şu ana kadarki gerçekleşmeler,
Ki bugünkü bütçe rakamları da çok parlak değil sanki.
evet, yani bugünkü bütçe rakamları da bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranla %5.1'e açıldığını gösteriyor. Daha önce nakit bütçe açığı verilerini de almıştık. Orada da %3.6'dan %4.2'ye bir açılma var Ağustos ayında. Biliyorsunuz geçtiğimiz yılı nakit bütçe açığı tarafında gayri safi yurt içi hasılanın %2.4'ü kadar görmüştük. Yani kamu maliyesi tarafında alınan tasarruf ve vergi önlemlerine rağmen hala istenen sonuçlara ulaşmış değiliz.
Peki bir ek paket beklentisi var mı bütçeyle ilgili? Yani harcama kısıcı, gelir artırıcı bir ek bütçe paketi bekliyor musunuz?
Biz bekliyoruz. Ekim ayında meclise ek bir vergi paketinin gelmesini bekliyoruz. Bununla ilgili aslında sinyaller de verildi. Belli vergi istisnalarının ortadan kaldırılması düşünülüyor. Aynı şekilde hani borsaya vergi getirilmesi, belli rant kalemlerinde vergilerin arttırılması gibi kalemler tartışılacak. Biz Ekim ayında bir vergi paketinin meclise gelmesini bekliyoruz. Önümüzdeki yılda, yılın ilk yarısında tekrar bir vergi paketi meclise gelebilir.
İkinci bir paket daha.
Evet, ikinci bir paket daha meclise gelebilir. Bu düzenlemelerle birlikte kamu bütçe açığının biz gayri safi yurt içi hasıla oranının gelecek yıl itibariyle %3.1'e kadar gerilemesinin mümkün olduğunu düşünüyoruz. Yani orta vadeli ekonomik programda yer alan mali konsolidasyonun hem harcamaları kanalıyla hem de gelir arttırıcı kalemlerle sağlanması durumunda dezenflasyon sürecine katkısının artacağını bekliyoruz. Aslında biraz önce de bahsetmiştim. Kasım ayında faiz indirim döngüsüne gireceğimizi bekliyoruz. Yani rolleri değişecek. Hani daha önce biliyorsunuz geçtiğimiz 15 ayda para politikası sıkı, kamu maliyesi ise daha önce seçimlerden önce alınan kararlar nedeniyle genişletici yöndeydi. Bu resmin ben gelecek yıl para politikasının gevşediği ancak maliye politikasının sıkılaştığı bir kompozisyonla devam edeceğini bekliyorum. Bu da enflasyonda aşağı yönlü eğilimi destekleyecektir bizce.
Yani bu haliyle piyasa OVP'de aradığını buldu mu?
Bence öyle. Yani tabii ki çok eleştiriler var. Sonuçta orta vadeli ekonomik program bir siyasi metin.
Dolayısıyla büyüme tahminlerinin iddialı olması beklenen bir şey. Ya da enflasyon tahminlerinin aşağı yönde iddialı olması beklenen bir şey. Ancak hem kamu maliyesinin duruşu itibariyle hem de büyüme tahminlerinin aşağıya güncellenmesi itibariyle bizce enflasyonu önceleyen büyümeye kıyasla bir program. O açıdan biz beklentilerimizi karşılandığını düşünüyoruz. Bundan sonra izleyeceğimiz şey kamu maliyesine dair tedbirler ve onun etkileri olacak.
Şimdi dezenflasyonla ilgili de nasıl gidiyor, yani nasıl görüyorsun merak ediyorum. Çünkü vatandaş sanki tam ikna olmuş değil. Bugün sektörel beklentiler de açık. Şimdi piyasa 27,5 bekliyor 12 ay sonrasını.
Evet.
Reel sektör 53,8, hane halkı 73,1. Yani enflasyonda konsensus nasıl sağlanacak?
Şöyle, hane halkı enflasyon beklentileri aslında gerçekleşen enflasyona oldukça duyarlı. Yani enflasyon aşağıya geldikçe hane halkının enflasyon beklentilerinin de aşağıya geldiğini göreceğiz. Bu tarihsel olarak da aslında beklenen bir şey. Çünkü takdir edersiniz ki Türkiye'de gıda, enerji, kira gibi doğrudan hane halkını ilgilendiren kalemlerin manşet enflasyonunun üzerinde olduğunu gördük uzun yıllar. Ve bu hissedilen enflasyonun manşet enflasyondan daha fazla olmasına yol açtı. O da hane halkı beklentilerini reel sektör ve piyasa katılımcılarına göre daha yukarıda bir yerde oluşmasına yol açtı. Biz bu resmin enflasyon aşağıya geldikçe önümüzdeki yıl olumlu yönde değişeceğini düşünüyoruz. Çünkü hane halkı gerçekleşen enflasyona bakıyor, geriye dönük beklentilerini oluşturuyor. İleriye dönük beklentilerini oluşturan piyasa profesyonelleri zaten enflasyon beklentilerini önemli ölçüde aşağı indirdi dediğiniz gibi.
Şimdi vatandaş gerçekleşen enflasyona bakıyor. Yabancı neye bakıyor? Kura mı bakıyor, faize mi? Kuru da soracağım. Yani reel olarak değerli mi şu anda kur?
Bizce Türk lirası reel olarak değerli değil. Bunu nereden görüyoruz? Cari işlemler açığı hızlı bir şekilde aşağıya geliyor. Ve ihracat yıllık bazda büyümeye devam ediyor. İthalat da aslında daha çok altın ve enerji kaynaklı olsa da aşağıya gelmeye devam ediyor. Bu görünüm altında aslında TL'nin değerli olduğunu söylemek mümkün değil. Aynı zamanda Türkiye'nin ihracatının dünya ihracatından aldığı pay da yukarı gidiyor. Dolayısıyla turizmde de biz bir azalma görmedik geçtiğimiz yıla göre. Bu bakımdan baktığımızda ödemeler dengesi dinamiği açısından bizce Türk lirası reel olarak değerli değil. Değerlenmesi için bir alan var. Ve literatür bize söylüyor ki eğer dezenflasyon sağlamanızı istiyorsanız sizin yerel para biriminiz reel olarak değerlenmek durumunda. Ekonomi yönetiminin de böyle bir iletişimi var ve devam ediyor.
Önümüzdeki dönemde özellikle 2025'in yıl sonuna kadar reel değerlenmenin devam edeceğini ve bunun da cari işlemler açığında belirgin bir artışa yol açmasını beklemiyoruz. Çünkü TL kredi büyümesi düşük tutulduğunda ve kamu maliyesi sıkılaştırıcı olduğunda cari işlemler açığının da düşük seviyelerde sürmesi olası.
Yani cari açık azaldığına göre TL değerli değil reel olarak diyorsunuz. Peki cari açıktaki iyileşme sürdürülebilir mi?
Bizce sürdürülebilir. Çünkü cari açıktaki iyileşmenin en önemli kalemlerinden biri altın ithalatının aşağıya gelmesi. Onun nedeni ise birincisi dolarizasyonu, TL mevduat faizlerinin yukarıda olmasından dolayı azalması. İkincisi ise aslında altın ithalatına dair getirilen kote uygulaması. Biz para politikasının sıkı olmaya devam edeceğini, enflasyon düştükçe faizin aşağı inmesini ama aynı zamanda sıkı olmaya devam edeceğini beklediğimizden bir dolarizasyon beklemiyoruz. Dolayısıyla altın ithalatı kısmında bir sorun olmayacak. İkinci kalem enerji ithalatı. Orada tüm dünyada emtia fiyatları aşağıya geliyor. Ve biz JP Morgan olarak bu trendin devam edeceğini bekliyoruz.
Bu kadar jeopolitik riske rağmen aslında değil mi? Petrol düşüyor, enteresan.
Evet, yani şöyle bizim 2025'in yıl sonuna doğru Brent petrol fiyatındaki beklentimiz 60 dolar. Yani bu oldukça düşük bir rakam. Bu taraftan da aslında cari işlemler açığını destekleyecek ve ekonomi politikası bileşiminde de TL kredisine dair alınan, biliyorsunuz aylık %2 sınır var. Onun da hemen gevşetilmeyeceğini bekliyoruz. Dolayısıyla sıkı para ve kredi politikası üzerine de küresel anlamda emtia fiyatlarındaki düşük seyir bizce cari işlemler açığının düşük seyretmesini sağlayacak.
Peki kuru bir de şöyle sorayım. Bir kur şoku riski var mı? Yani geçen ay bir parça yükseldi. Merkez biraz döviz sattı, biraz yükselmesine izin verdi. Orayı nasıl yönetti? Biraz rezervlerinde de artış var. Sonbahar için bir risk görüyor musunuz? Ya da 2025 için kur riski görüyor musunuz?
Biz bir kur şoku riski görmüyoruz. Çünkü makro temeller bunun gerçekleşmesini neden olacak bir durumda değil. Biraz önce bahsettiğimiz gibi dış açık azalıyor. Türkiye'nin döviz ihtiyacı azalıyor. Enflasyon aşağıya geliyor. Dolarizasyona dair net bir şey görmüyoruz, resim görmüyoruz. Yani yerel yurt içi yerleşiklerin dolarizasyon eğilimi yok. Dolayısıyla bu görünüm altında biz bir kur şoku beklemiyoruz. Ağustos ayında biliyorsunuz ilk önce Japon yeni kaynaklı bir carry trade unwind süreci yaşandı. O süreçte TL'de bir satış dalgası oldu. Ama Merkez Bankası bunu iyi yönetti.
O dönemde sattığı bütün FX rezervlerini aslında Eylül'ün 2 haftasında tamamen yerine koydu. Ve şu anda hani Temmuz sonundaki rakamlara ulaşmış durumda. Bu da aslında kendisinden kaynaklanmayan, küresel risklerden kaynaklanan Türk lirasına dair bir satış dalgasına Merkez Bankası'nın müdahale etmesinin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Çünkü o tamamen makro temellerden kopuk bir fiyat davranışıydı ve doğru müdahaleyi yaptı bizce.
Peki o 5 Ağustos mini krizi Londra Swap kanalının açılması ile ilgili ne düşündürdü piyasaya? Ne konuşuluyor burada? Açılır mı Londra Swap kanalı?
Açıkçası bu Nisan ayında tartışıldı. Biz de hani kendi fikrimizi de müşteriler bağlamında dile getirdik. Çünkü TL uzun pozisyon almak isteyen çok fazla yabancı yatırımcı vardı o dönemde ve açılmamasına karar verildi. Aslında doğru bir kararmış. Çünkü bizden kaynaklı değil, küresel risklerden kaynaklanan bir TL satış dalgası durumunda daha fazla aslında algıyı bozabilirdi. Yurt içi yerleşiklerin dolarizasyonu anlamında. Biz o açıdan açılmamasının doğru olduğuna kanaat getirdik ve bizce ekonomi yönetiminin ajandasında önümüzdeki dönemde offshore FX swaplarının limitlerinin açılmasına dair bir gündem olmayacak.
Kısa vadede yok. Peki ne olursa Londra Swap kanalı açılır?
Kısa vade. Bizce enflasyonun en az %20 ve altına gelmesi ve hani tamamen Merkez Bankası'nın FX rezervleri bir seviyeye geldi. Ancak orada da tamamen rahat olacağımız bir seviyenin sağlanması gerekiyor. Bu ne zaman gerçekleşebilir? Yani 2025'in yılının sonlarına doğru gerçekleşebilir bizce. O zaman tekrar değerlendirilebilir. Çünkü şu anda dediğim gibi hani TL'ye dair pozisyonlar aslında arttı. Yani biz 25 milyar dolar seviyesinde olduğunu düşünüyoruz. Ve bir takım riskler var ABD seçimleri gibi. Biz bu risklerin de ortadan kalktığında ve enflasyonun düştüğünde bu limitlerin gevşetebileceğini düşünüyoruz.
Peki yabancı şu anda neye bakıyor? Faiz indirimini mi bekliyor?
Aslında iki tip yabancı var. Dediğim gibi TL tarafında pozisyonu olan aslında serbest fonlar hala o pozisyonlarını koruyorlar. Böyle gerçek yatırımcı dediğimiz hani real money tarafı ise faiz indiriminin gerçekleşmesini bekliyor. Yani TL uzun pozisyonu olan yatırımcılar Türk tahvillerinde pozisyon almak için faiz indirim döngüsünün başlamasını bekliyorlar. Biz JP Morgan olarak hem TL'de uzun pozisyon tavsiyemiz var hem de 5 yıllık Türk yerel tahvillerini alma tavsiyemiz var. Eğer faiz indirim döngüsünü enflasyondaki düşüşle birlikte başladığı durumda biz yabancı sermayenin TL'deki pozisyonunu, uzun pozisyonunu yerel tahvillere doğru kaydıracağını düşünüyoruz.
Borsa için daha bekleyecek mi yabancı?
Borsa için şöyle, bizim hisse senedi analistimizle çok tartıştığımız bir konu ve bana devamlı aynı şeyi soruyor. Hangi çeyrekte Türkiye tekrar büyümeye başlayacak? Çünkü bizim yılın ikinci yarısı için aslında teknik bir resesyon beklentimiz var. Yani bu çok oldukça düşük bir küçülme.
İki çeyrek üst üste negatif bekliyorsunuz.
Evet. Yani bu yılı biz büyüme tarafında %3 ile bitireceğimizi bekliyoruz. Gelecek yılda büyüme beklentimiz %3. Ama gelecek yılın ilk çeyreğinde tekrar Türkiye'nin çeyrekten çeyreğe büyümesini bekliyoruz. Ve bu bilançolara olumlu yansıyacak faiz indirim döngüsüyle birlikte. Dolayısıyla oradan itibaren hisse senedi yatırımcıların da Türkiye ilgisinin artacağını bekliyorum. Çünkü enflasyon düştüğü zaman aslında Türkiye'de hisse senedi yatırımcıları bakımından daha yatırım yapılabilir bir ülke konumuna geçiyor. Ben o şeyin hani hisse senedi tarafında da bizim analistimizin fikri gelecek yılın ilk çeyreği itibariyle yabancıların tercih edeceği şeklinde. Çünkü biliyorsunuz yılın başından bu yana hisse senedi piyasalarından 2 milyar dolarlık bir yabancı çıkışı vardı. Ama aynı şekilde Türk yerel tahvillerine de 11 milyar dolarlık bir giriş gördük. Bu resim belki iki tarafa da güçlü giriş şeklinde değişebilir yılın ikinci çeyreği, ilk çeyreği artı.
Peki. Borsa için büyümeyi bekliyor yabancı.
Evet.
Tahvil için faiz indirimini bekliyor. Not artışları da gelecek mi S&P'den bekliyor musunuz?
Evet, ben bekliyorum. Zaten Fitch aslında S&P ve Moody's'in önüne geçti tekrar. Orada not artışı olacak ve muhtemelen yatırım yapılabilir seviyenin 3 puan altında olacak bütün kredi derecelendirme kuruluşları. Bu artışların devam edebilmesi için ise hani enflasyonun düştüğünü görmeyi bekleyecekler. Çünkü aslında birincil koşul gerçekleşti. Dış açığın kapanması ve Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini biriktirmesi beklentisi gerçekleşti. O yüzden hızlı kredi notu artışları gördük. Bundan sonraki adım kamu maliyesindeki dezenflasyonu destekleyici adımlarla birlikte enflasyonun geriye gelmesi olacak.
Peki son olarak Fed bu hafta ne yapar? Bize yarar mı?
Bizim aslında FED ile ilgili JP Morgan olarak biraz konsensus dışı bir beklentimiz var. 50 baz puanlık bir indirim bekliyoruz çarşamba günü. Ve bunu da yapmasının nedeni iş gücü piyasasındaki aslında risklerin aşağı yönlü olarak gerçekleşmesinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Kasım ayında da 50 baz puanlık bir indirim bekliyoruz. Tabii ki bu toplantıdaki beklentisine göre değişecek. Ve daha da önemlisi bunun resesyon endişelerinden dolayı değil, Aslında daha yumuşak bir inişi sağlamak için olacağından gelişmekte olan ülkelere sermaye akımlarını tetikleyeceği fikrindeyiz. Türkiye'nin de bir dezenflasyon hikayesi var ve bence hala güçlü bir hikaye. O yüzden Fed'in bu faiz indirim döngüsünden de olumlu anlamda faydalanacağımızı düşünüyorum.
Peki Fatih Akçelik, çok teşekkür ediyoruz. JP Morgan Türkiye Ekonomisti Fatih Akçelik'le birlikteydik.
Ben teşekkür ederim.